Bana bir sebep söyler misin Yalçın? Bir yapımcı böyle yeteneksiz, böyle adi bir sürtüyü, bana bunu da söylettin. Neden işe alır ha? Sen iyi giden bir işi batırmak mı istiyorsun?
Ben seninle aynı fikirde değilim Seraycığım. Bu kız ilk filminde 3 milyon seyirci çekti sinemaya.
Ama ne çekecek o? O yanındaki sarışın oğlan olmasa kim gider onun filmine? Ayrıca bu paçoz benimle magazin programları üzerinden atışıp reklam yapıyor.
Bu kadar kötü niyetli olma. Artık genç yetenekler sizlerin yerini alacak yavaş yavaş.
Ah, o anca filmlerdeki köpeklerin yerini alır. Hem sen bu kadını benim kızım yapıyorsun. Ayol yan yana dursa kim kimin annesi o belli değil.
Yani Seraycığım, tamam, güzelliğine söyleyecek sözüm yok. Ama artık birazcık kendimizi bilelim değil mi hayatım?
Öyle mi Yalçın? Bana bunu da söyledin yani ha? Hı hı. İyi. Tamam. Hay. Ben ayrılıyorum o zaman.
Bak bu iş restleşmeye gidecekse eğer...
Yo yo, benim restleştiğim falan yok. Ben bu şekilde devam edemem. Kusura bakma.
Sen bilirsin.
Alo? Alo. Allah kahretsin!
Seray Hanım aman. Lütfen sakin olun.
Tamam. Tamam.
Seray, aşkım.
Macit. Macit neler oldu bir bilsen.
Sakin ol. Her şeyi biliyorum.
Biliyor musun? Beni oyuna getirdiler. Bana hakaret ettiler Macit.
Tamam, tamam. Otur şöyle. Sakin. Sakin. Oo. Kimse benim sevgilime hakaret edemez.
Ben acaba diyorum şu bak dudaklarımın şöyle şuralarını, şu kısımlarına dolgu falan mı yaptırsam ha? Ha bak biraz şöyle şuralarım çökük duruyor değil mi?
Kendimizle ilgilenmeye başladığımıza göre depresyon durumu geçti demektir.
Ay dalga geçme ne olur bak çok ciddi soruyorum.
Hiçbir şey yaptırmana gerek yok.
Sen ben üzülmeyeyim diye şimdi böyle söylüyorsun. Yaşım oldu neredeyse 40 yani neredeyse. Yalçın belki de haklı. Artık yerimi genç oyunculara bırakma zamanı geldi.
Seray, sen gördüğüm en güzel kırklık olacaksın. Ya şu Gülendam'ı falan da unut Allah aşkına. Kendi işimize bakalım. Bak bugün film yapmak isteyen iki genç çocuk geldi. Şunların senaryosunu bir oku. Beğenirsen hemen başlarız. Ha?
Doğru söylüyorsun evet. Ben artık biraz kendi işlerimle ilgilensem ya. Sen gönder bana o senaryoları.
Heh şöyle. <laughs>
Alo.
Gülendam rolü nasıl kaptı biliyorum.
Dinliyorum.
Sultanahmet'te Kiraz Sokak'taki otelin önündeyim. Gülendam içeri kiminle girdi inanamayacaksınız Seray Hanım.
Sen orada bekle, ben hemen geleceğim.
Hayırdır nereye? Hani senaryo okuyacaktın?
Ya benim spor salonundan Bengi diye bir arkadaşım var ya, onunla buluşacaktık. Ben unutmuşum. Kız ağaç olmuş beni bekliyor.
Peki git o zaman. Bak Gülendam'ı falan unut, tamam mı?
Aa, çok da unuttum ben onu.
İhanet mağduru evlilikler. Kırık dökük hayaller, daha daha neler. Çok kırgınım.